Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu videoda vahyin konusu olan İsra gece yürüyüşü olayı ile kabulün, rivayetin ve söylencenin konusu olan Miraç olayını, mucizesini değişik yönleriyle beraberce ele almış olacağız. İsra ve Miraç mucizesinin gerçekleştiği yerlerden biri kabul edilen bugünkü Kudüs şehrinin özet tarihi geçmişini, Süleyman Mabedi veya Mescidi'nin tarihi sürecini, Beytül Makdis Süleyman Mescidi ve İsra suresi birinci ayette geçen Mescid-i Aksa arasında nasıl bir bağlantı olduğunu, şu anda Kudüs'ün sembolü haline gelmiş olan Kubbe-i Sahra'nın da bulunduğu camiyi ve çevre düzenlemesi ne zaman yapılmıştır? Emevi Devleti ve Devlet Başkanı Mervan bin Abdülmelik Kabe'ye haccı yasaklayarak kendisine bağlı coğrafyadaki Müslümanlara Kubbe-i Sahra ve çevresine hac yapmak zorunluluğunu niçin getirmiştir? Mekke ve Medine'ye, özellikle Kabe'ye Emevi Hanedanlığı'nın düşmanca tutumunun sebebi nedir? En eski tarihi kaynaklarda Mescid-i Aksa neresidir? Peygamberimiz dönemi ve Hazreti Ömer'in Emir el Müminun olduğu dönemde Kudüs'ün ismi İlya veya Aliya olduğu halde sonradan nasıl Kudüs ve Kubbe-i Sahra ve Camisi Mescid-i Aksa ismini almıştır? <clears throat> Özür dilerim. Ayrıca sevgili seyirciler, devamında tamamen kabullere, rivayetlere, özellikle de Zerdüştlüğün söylencelerinden oluşan Miraç mucizesi diye İslam'a dahil edilen ama Kur'an'da asla olmayan, vahyin konusu olmayan, buna rağmen namazın Hazreti Musa yardımı ile beş vakit olarak emredildiği, peygamberlere, peygamberlerle görüşüldüğü, Allah'la görüşüldüğü, peygambere cennet ve cehennemin gezdirildiği, gösterildiği, yatsı namazlarından sonra okunan, okunması adet haline getirilen Bakara suresi iki yüz seksen beş ila iki yüz seksen altıncı ayetlerin, yani Amener Rasulü diye başlayan ayetlerin o gecenin hediyesi olduğu, peygamberin bir kere de Miraç olayıyla ilgili göğsünün yarılarak melekler tarafından ameliyat edildiği ve benzeri olayların yaşandığı Miraç olayını Kur'an'a arz edecek, çıkan sonuç raporunu da birlikte ele almış, görüşmüş olacağız. Sevgili seyirciler, öncelikle böylesine tartışmalı ve çok tarihi kabullerin olduğu bir konuyu bütün yönleriyle araştırmanın çok zor olduğunu itiraf etmiş, kabul etmiş olayım.
Bir de muhataplarımızın her kesimden seyirciler olacağını düşününce elbette yaptığımız çalışmanın ne kadar önemli, aynı zamanda da bazılarının nasırına basma özelliği, yarasına basma özelliği taşıyacağı da gayet açıktır. Buna rağmen İsra ve Miraç olayını sade ve gayet anlaşılır bir şekilde sunmaya, anlatmaya çalışacağımı ifade ederek İsra olayının bir ayağı olan bugünkü Kudüs şehrinin kısa tarihçesiyle videomuza başlamış, giriş yapmış olalım. İsmi İlya veya İlya, Kapitolya olan Kudüs şehri, Yahudiliğin, Hristiyanlığın, İslam'ın ve birçok medeniyetin üzerinde yaşadığı, önemli kabul edildiği çok eski, tarihi milattan önce on sekizinci on dokuzuncu yüzyıllara yani dokuz yüzüncü yıllara kadar uzanan kadim bir şehirdir. Yahudilik açısından şehrin önemi, Davut Aleyhisselam'ın şehri teslim almasından ve şehre bir mescit yaptırmaya çabasıyla başlar. Ancak Davut Peygamber'in ölümü üzerine yerine geçen oğlu Süleyman Kral ve Rabbimiz tarafından da peygamber seçilince mescidin yapımını tamamlar ve ismi de Süleyman Mescidi veya daha sonraları ise Süleyman Mabedi olarak anılır. Şu anda ise Yahudilerin ağlama duvarı olarak kabul ettikleri orijinal Süleyman Mabedi'nin duvarıdır. Tevrat'ın Tekvin dört, sekiz, on üç, on yedi, yirmi sekiz, kırk sekiz ve Çıkış adlı kitabın ise sekizinci, altıncı anlatılarında Yeri Şalem veya Yeri Salem, barış şehri, kutsal şehir, kutsal belde, kutsal topraklar, vaat edilmiş topraklar olarak kabul edilir. Sevgili seyirciler, Hristiyanlıkta ise Süleyman Mescidi yıkıntıları içinde Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği, öldürüldüğü, üç gün sonra veya değişik zamanlarda kabuller farklı farklı mezarından diriltilerek göğe yükseltildiği, hala ruh beden bütünlüğünde göklerde yaşadığı, ahir zamanda inerek bütün Hristiyanlığı tekrar dünya hakimi yapacağına inandıkları içindir. Bu inançlarından dolayı Süleyman Mescidi değişik zamanlarda, mesela milattan önce altıncı asırda Babil, daha sonra Pers, Büyük İskender, Mısırlılar ve Yunanlıların istilasına eline geçmesine rağmen özellikle milattan sonra yetmişinci yıllarda Romalı Titus tarafından şehir bir kere daha yerle bir edilir.
Ve yerle bir edilmesine rağmen sadece ağlama duvarı kalır. Çünkü zaten duvar yıkıktır. Milattan sonra yüz otuzuncu yıllarında ise Roma İmparatoru tarafından şehir yeniden inşa edilir. Yeni mabetler, kiliseler yapılır. Bu arada Süleyman Mabedi ve Beytül Makdis Mabedi de yeniden inşa edilen yapılar arasındadır. İsa'nın çarmıha gerilmesi ve göğe yükseltilmesi İncil'in tarif bozulmuş nüshalarından olan Matta yirmi dörde ikinci bölümünde anlatılmaktadır. Müslümanlar açısından İlya Kapitolia'nın yani Kudüs'ün önemi ise sevgili seyirciler, İlk olarak altı yüz otuz sekiz yılında Hazreti Ömer'in şehri teslim almasıyla başlar. Şehrin teslim alınma anlaşmasındaki kayıtlarda ismi Eliya'dır veya İlya'dır. İlya şehrinin Kudüs'ün diğer bir önemi ise Peygamberimize kıble ayetleri gelmeden önce, dikkatinizi çekiyorum, kıble ayetleri gelmeden önce, yani Bakara suresi yüz kırk dördüncü ayet kesin olarak Mescid-i Haram'ın Kabe'nin kıble olması müjdesinin ve emrinin gelmesinden önce Peygamberimiz Mescid-i Haram'a, Kabe'ye dönerek geleneksel olarak o coğrafyada yaşayanların genel kabulü olan putlarla dolu bulunan Kabe'ye dönerek Allah'a ibadetlerini yapıyordu, yapıyorlardı. Medine'ye hicretle birlikte kesin bir emir olmadığı için İlya şehrine dönerek namazlarını kıldı. Yeri gelmişken bir yanlışı düzeltelim. Bazıları Kudüs o zamanın İlya şehri Müslümanların ilk kıblesi olarak anlatılır. Hayır, böyle değildir. İlya yani bugünkü Kudüs şehri Müslümanların Mescid-i Haram'dan sonra ikinci kıblesidir. İki yıl civarı kıble olarak kalmıştır. Bakara suresi yüz kırk dördüncü ayet ise kıblenin kesin olarak Kabe olduğunu tespit etmiştir. Sevgili seyirciler, İlya şehrinin Kudüs olarak kutsal şehir ilan edilmesi ve ümmetin vazgeçilmezi olmasına çok önemli diğer bir önem ise Kur'an'ın değişik ayetlerinde, mesela örnek olarak Maide yirmi, Maide yirmi bir yirmi altı, Enbiya yüz beş, Araf yüz otuz yedi, Kasas beş ve altıncı ayetlerinde hem İsrail oğullarının anlatılması, Kudüs'e yaşadıkları topraklar olmasından dolayı atıflar yapılması, hem de Emevi ve saltanatının Abdülmelik dönemi ve Harre, Kerbela olayları bağlantılı çok korkunç, Müslümanlıkla, insanlıkla asla alakası olmayan olaylarla ilgili olmasından dolayı önem arz etmekte, vazgeçilmez kırmızı çizgi durumundadır. Abdülmelik döneminde Kabe'nin yıkılması ve Kudüs bağlantısını videomuzun ilerleyen dakikalarına bırakalım. Öncelikle İsra olayı düğümünü çözmeye çalışalım birlikte.
Sevgili seyirciler, çekim yaparken böyle orijinallikler oluyor. Devam edelim. İsra suresi birinci ayette Rabbimiz, ya Rabbimiz yaratıklarına benzemekten münezzeh, aşkın ve yüce o Allah ki kulunu gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa'ya ayetlerimizin bir kısmını gösterelim diye yürüttü. Zira o, evet sadece odur her şeyi işitip gören buyurarak İsra olayını ayetiyle bildirmektedir ve iman etmek farzdır. Ayette biraz daha yakından bakacak, dikkat edecek olursak Rabbimiz kendisini münezzeh, aşkın ve yüce olarak, Peygamberimizi ise abd, kul, insan olarak ifade ediyor. Kul peygamberi melekleştirmeyin, sınırlarınızı, insan olduğunuzu unutmayın mesajı verilirken Mescid-i Haram'ın Kabe ve civarı olduğundan şüphe yoktur. Peki Mescid-i Aksa neresidir? Zaten tartışmaların olduğu yerde tam da burasıdır. Burada dikkatinizi iki noktaya çekeceğim. Birincisi, Elya şehrinde yani Kudüs'te peygamber döneminde şehir tarihi bir şehir olması ve Bizans Roma egemenliği olmasından dolayı Süleyman Mescidi yerine yakınına yapılmış iki mabet bulunmaktadır. Bunlardan birisi Süleyman Mescidi Mabedi, diğeri Beytül Makdis Mabedidir. Ve sonradan Abdülmelik tarafından yapılan, dikkat edin, Abdülmelik tarafından yapılan altın renginde, sarı renkte şu anda televizyonlarda gördüğünüz Kubbe-i Sahra'nın da bulunduğu caminin arkasında görünmeyen tarafta bulunmaktadırlar bu iki mabet. İlya şehrinde şehrin uzağındaki mescit anlamına gelen Mescid-i Aksa ismiyle peygamber döneminde ve Hazreti Ömer döneminde bile yoksa ayette peki neden ismi geçmektedir, kullanılmaktadır? Bu soru önemli bir sorudur. Çünkü sahabeler ve Hazreti Peygamber tarafından bilinen ve Mekke'nin biraz dış mahallelerinde şu andaki Cirane Mescidi civarında bulunan ve ilk İslam kaynakları arasında kabul edilen Ezraki'nin Tarihi Mekke isimli eserinde ve Vakidi'nin Kitab-ı Mazisi'nde bu mescitten bahsediliyor, bahsedilmektedir. Peygamberle ashabının ara sıra bu mescitte buluştukları ve bazen de Peygamberimizin yalnız başına Mescid-i Aksa'ya giderek vakit geçirdiği Fas'ın Karabiyyun kütüphanesinde bulunan orijinal biraz önce ifade ettiğim eserlerin nüshalarında anlatılmaktadır. Ne yazık ki daha sonra, daha sonraları yazılan çoğaltma eserlerden bu tarihi bilgiler siyasi otoriteler tarafından çıkartılmış, töhmete, engizisyonlara maruz kalma endişelerinden dolayı da hala bu gerçekler ümmetinden, ümmetin bilgisinden saklanmaya maalesef devam etmektedir.
Bizzat giderek bu çalışmaları yapıp kitapların orijinal nüshalarından bizlere bu bilgileri getiren, sunan Profesör Mikail Bayram Hoca'ya hepimiz adına içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun hocam. Sevgili seyirciler, ayete yakından baktığımızda Mescid-i Aksa'nın çevresinin bereketli kılındığı ifade ediliyor. Bereketli kılmanın açıklaması Araf suresi yüz otuz yedinci ayette inananların küfür karşısında mücadelelerindeki aktif sabırdan dolayı mükafat olarak maddi manevi kazanç mahalli olduğu ifade edilmektedir. Dikkat edersek o hem o zaman için hem de daha sonra Kabe ziyaretleri ve ticaretlerinden dolayı bereketliydi ve şimdi ve daha sonraları da maddi manevi berekete sahip olan bir yerdir ve bir yer olacaktır. Yine Rabbimiz ayetlerimizden bir kısmını göstermek için buyuruyor. Rabbimizin kainatta her bir yaratıkları varlık üstünde sayısız ayetleri vardır. Hepsinin insanın sınırlı olan varlığını elbette kavrayamaz. Sınırlı olan gözümüz, bilgimiz, işitmemiz ve elimizdeki olan her şeyi kuşatamayacağımızdan dolayı onun için ayetlerin bir kısmı denilerek ifade ediliyor. Ayette isra, yürüyüş kelimesinin de yakından baktığımızda kelimenin etimolojisinde yani kök anlamında yüceltmek, manevi olarak yükseltme anlamı da vardır. Onun için bazı çalışmalarda İsra suresi altmışıncı ayeti de dikkate alarak İsra'nın rüyada gerçekleşen bir yükseltme, yüceltme olduğu ve Efendimizin kendisine has, peygamberliğine özel olarak bir deneyim olarak verildiği ifade edilmektedir. Sevgili seyirciler, İsra suresi birinci ayetin ifade ettiği gece yürüyüşü, İsra olayını neden bu kadar sağa sola çekiyor, çekiştiriyorsunuz diye hatırınızda bir soru gele-, geçebilir, gelebilir elbette haklı olarak. Herkesin bildiği gibi deriz. Mescid-i Aksa'mız Kudüs'te var. Herkes tarafından kabul edilen hikayesi, rivayetleri, Peygamberin miraca Kudüs'teki Mescid-i Aksa'dan çıktığı, orada bütün peygamberlere namaz kıldırdığı kabulleri, rivayetleri de var. O zaman sevgili seyirciler gelin şu soruya cevap verelim. Kudüs Müslümanca, Müslümanlarca ne zaman, nasıl ve niçin kutsallaştırıldı? Konunun Abdülmelik'le ne alakası vardır? Özellikle Miraç'la da bağlantısını kurabilelim diye şimdi konuya beraberce daha yakından bakalım. Mervan bin, Mervan bin Abdülmelik, Emevi Sultanlığı'nın ikinci ailesi olan Hakem bin Mervan'ın oğludur. Emevi sülalesi peygambere ve İslam'a ters düşmüş, tarihi kin ve nefret beslemiş, Bedir ve Uhud savaşlarının hatıralarını hiç unutmamış bir ailedir.
Bedir'de aile büyükleri öldürülmüş, öyle bir kin ve nefretle Uhud'a gelinmişlerdir ki başta Ebu Sufyan başkomutanları olarak ve eşi Hint intikam ateşiyle yanıp tutuşmakta, kiralık katiller tutarak Hazreti Hamza başta olmak üzere ileri gelen yiğit ashab efendilerimizi avlayarak tuzağa düşürerek öldürüyorlar, öldürmeyi planlıyorlar ve şehit ediyorlardı. O kadar ki Uhud Savaşı'ndan sonra Ebu Sufyan'ın eşi Hind'e ciğer yiyen kadın lakabıyla anıyor oluyorlardı ve anmışlardı. Onun için hükümet merkezini Medine'den Şam'a konuşlandırdılar. Onun için Peygamber Ehli Beytine önce Hazreti Ali'ye, sonra Kerbela şehidi Hazreti Hüseyin'e karşı bu bitmez tükenmez kinlerini ortaya koydular. Fakat Abdülmelik döneminde gelindiğinde o dönemde durum tamamen farklılaşmıştır. Şam saltanatına karşı Mekke merkezli Zübeyir bin Abdullah önderliğinde kurulan Zübeyri Devleti sınırlarını Şam merkezli Emevi Devleti sınırlarının tam üç katına çıkartmış. Hac mevsiminde İslam diyarlarından Kabe'ye gelen hacılar ve valiler Abdullah bin Zübeyir idaresinden memnuniyetlerini her yerde dile getirmeye başlamışlardır. <clears throat> Şam idaresi her geçen gün biraz daha zayıflamaktadır. İşte bu gerçeği gören Halife Devlet Başkanı Abdülmelik, Süleyman Mescidini ve Beytül Makdis Mescidini gölgede bırakacak, şu anda altın sarısı rengiyle devamlı olarak, olarak televizyonlarda gördüğümüz Kubbe, Kubbe-i Sahra ile bildiğimiz yapıyı ve çevre düzenlemesini yaptırıyor ve bunu, bu yeni yapının ismini de, dikkat edin, ismini de İsra suresi birinci ayette geçtiği için Mescid-i Aksa koyuyordu. Bütün valilerine emirler göndererek Kabe'ye hacca gitmenin yasaklandığını, harç farizasının yerinin Kudüs ve Mescid-i Aksa çevresi olduğunu bildiriyordu. Yıllarca Müslümanlara, yıllarca Kabe'ye haccı yasaklayarak, hatta gidenleri yakalatarak çeşitli cezalara ve işkencelere, hatta ölümlere varacak kadar cezalar veriyorlardı. Sevgili seyirciler, sonra Abdülmelik baş yardımcılarından biri olan Zühri'yi çağırıp ben kendime düşeni yaptım. Yani Kudüs'ü hac mahalli yaptım, kutsallaştırdım. Şimdi sıra sende. Kutsanmış şehir Kudüs'ün kutsallığını tarihe geçerek geçecek hamleyi de sen yap dedi ve yardımcısı Zühri de bu görevi yaptı. Peki nasıl yaptı? İşte şöyle yaptı. Başta Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel başta olmak üzere onlarca uydurulan ve Efendimizin dilinden söylenmiş gibi eserlerinde rivayet edilen mesela <clears throat> Hecve hurması ve Beyt-i Makdis'teki kaya cennettendir.
Veya şu üç mescit dışında hiçbir, hiçbir mescidi ziyaret için yola çıkılmaz. Benim şu içinde bulunduğum mescit, yani Medine'deki Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram yani Mekke'deki Kabe, Kudüs'te olan Mescid-i Aksa ve benzeri rivayetlerle kutsallık kazandırılmaya çalışılmıştır. Şu anda bile internete girerseniz cennetten gelen boşlukta duran kayayı bizim yaşadığımız çağda bile görürsünüz. Gidip ziyaret ederseniz göremezsiniz çünkü yoktur. Mağaramsı taş yapı görürsünüz, boşlukta falan da değildir asla. Ama bilgiye değil, üfürüye inanan kafalar böyle inanıyorlar. Bir süre sonra Şam ordusu Mekke ve Kabe üzerine sefere çıktı ve Kabe kuşatıldı Abdülmelik ve ordusu tarafından. Kuşatma aylarca sürdü. Kabe ateşli mancınıklarla yakıldı, yıkıldı. Zübeyri Devleti'nin başta halife devlet başkanı Abdullah bin Zübeyir olmak üzere birçok yiğit Müslüman öldürüldü. Halka ibretlik olsun diye Abdullah'ın cesedi seyirlik olsun diye başı kesik asılı tutuldu. Sizlere sözünü verdiğim ibretlik bir olay ise yine birçoklarınızın belki de ilk defa duyacağı, duymadığı Medine'nin dış kısmında peygamberin kadınlı erkekli bayram namazlarının kıldırdığı ve hutbelerini okuduğu yer olan Harre'de olmaktadır. Tarihe Harre olayı diye geçen yine Emevi saltanatının bu defa Muaviye'nin oğlu Yezid'in halife olduğu talihsiz olaydır. O dönemde olan talihsiz olaydır. Kısaca ifade edeyim. Medineli sahabelere devlet arazilerinden verilen, Medine çevresindeki yerlere ve hazineden dağıtılan maaşlara el konulmakta, valiye defaatle müracaat edilmesine rağmen problem çözülememektedir. Bir heyet Şam'a gider ve Yezid'in karşısına çıkarlar. Görüşmeler sonunda Halife Yezid bundan sonra hiçbir problemin olmayacağı sözünü verip heyeti geri gönderir. Aradan belli bir zaman geçer ama herhangi bir düzelme olmaz. Verilen sözler de yerine getirilmez. Fakat duyulur ki Şam ordusu Medine üzerine sefere çıkmıştır ve ordu Medine'ye yaklaşmıştır. Hanzale bin Abdullah komutasında Medine gönüllü ordusu ile Şam ordusu Harre'de karşılaşır. Büyük bir hınç ve nefretle Şam ordusu Medine gönüllülerine saldırır. Birçok Medineli içerisinde ileri gelen sahabelerin de bulunduğu erkek öldürülür. Üç gün boyunca her şey mubah sayılır. Medine yağma edilir, yakılır. Sahabe kadınlarına ve kızlarına tecavüz edilir. Esir alınır.
O yıl doğan çocuklara Harre çocuğu denir. Ve bu kara leke iki Müslüman toplumun, idarenin yüz karası bir olay olarak tarihe geçer. Aslında sevgili seyirciler, bu olayın İsra olayı ile bir bağlamı, bir ilişkisi, ilgisi yoktur. Ancak özellikle anlattım. Anlattım ki gözlerini kin ve nefret bürümüş siyasi iktidarların dine ve Müslümanlara sınırsız zulüm, işkence yapabileceklerini görün, duyun, işitin ki kötülüklerden ibret alalım, ders alalım. Ve bu kötülüklerin İslam'a yapıldığını, yapılıyor olduğunu lütfen anlayalım. Onun için Kur'an bizlere Adem peygamberin yoldan çıktığını, asi olduğunu, Yunus peygamberin bir kaçak gibi görevini bırakıp kaçtığını, Musa peygamberin kavga, kavga eden genci öldürdüğünü, peygamberimizin Kur'an'da on üç ayrı yerde uyarıldığını, Ashab efendilerimizin ise birçok ayette yaptıkları mesela Okçular Tepesi'ni terk veya fasık size bir haber ulaştırınca veya Uhud'dan dönen münafıklardan bahsediyor. Hazreti Ayşe annemize yapılan iftiralardan bilgi verir, hırsızlık örneğini verir. Bütün bunlar tarih tekerrür etmesin, ibret alınsın, ders çıkarılsın, tedbirler geliştirilsin diyedir. Sevgili seyirciler, bir videoda hem İsa gece <clears throat> özür dilerim, İsra gece yürüyüşünü hem de Miraç olayını anlatırım diye düşünmüştüm ancak seyretmek zorluğu ve videonun uzamasından dolayı üç videoya ayırma zorunluluğu oluştu. Onu, onun için bundan sonraki ilgili videomuzun konusu Miraç olayı ile birleştirerek İsra olayını ele almış olacağız bir kere daha. Sonra üçüncü videomuzda ise Mirac'ı çok kısa ele alarak sadece Mirac'ın Kur'an'a arz edilmesi ve değerlendirilmesi bölümünün yapıldığı bir video ile yine sizlerle birlikte olacağız. Bu bilgiyi verdikten sonra daha fazla bilgi sahibi olmak isteyenler için Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı Hocam'ın Kur'ansız Müslümanlık isimli eserini ve yine Profesör Doktor İsrafil Balcı Hocam'ın Tartışmalı Siyer Konuları isimli eserini ve ayrıca yine İsrafil Balcı Hocam'ın İsra ve Miraç Gerçeği isimli eserini ve Emre Dorman Hoca'nın Allah'a Öğretilen Din isimli eserini tavsiye ediyorum. Eğer sizler de paylaştığım bilgilerin faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen Gelişim Medya YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı seyretmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı, sevdiklerinize seyrettirmeyi hatırlattıktan sonra dilerim ve temenni ederim yaşadığınız bütün coğrafyalar sizlerin çabaları, gayretleriyle barış yurdu, esenlik yurdu haline gelir. Dilerim ve temenni ederim Rabbim bizlerin derecelerini, aklımızı doğru bilgilerle, ruhumuzu salih amel ve sorumluluk bilinci veren doğru dini bilgilerle, bedenimizi helal, temiz ve kaliteli yiyeceklerle yükseltsin, dünyamızı ve ahiretimizi de Darüsselam, emniyet, güven, barış yurduna çevirsin. Dilerim ve temenni ederim, kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun, gönlünüz de barış, sevgi ile dolsun. Allah'a ısmarladık.